Hepinize merhaba arkadaşlar. Sen videoyu niye başlatıyorsun?
<laughs>
Kaçma, görünmüyor zaten.
Görünmeyeceğim zaten. <laughs> Saçlarım kolay kolay.
Bugün meyve toplayacağız. İlk.
Elmalar ne yazık ki olmadı.
Evet, elmalarımız oluşamadılar.
A bloktan başlayalım. Burada basketbol topuyla sektirmekle meşgulüm.
Evet, arkadaşım çok meşguldür. Beyaz dutlar.
Beyaz bekle, ben bir tane alıp göstereceğim.
Bekle, bir dakika. Bir dakika, şurada bir dal vardı, onu gösterelim. Arkadaşlar, şöyle beyaz dutlarımız var.
İki tane aldım, İpek gösterelim.
Göster. Göster. Ya görünmüyor, gel şöyle. Ya oha.
<laughs> Zoomladık.
Bakın arkadaşlar.
Tamam bekle, ben bir tane daha alayım. Diğeri düştü.
Yiyorum.
Ye.
Bence şekerler bundan yapılıyor. Çünkü tadı şeker gibi.
Bekle ben şimdi.
Yukarıdan almana gerek yok derken ben de yukarıdan alıyorum. Arkadaşlar alın siz de yiyin. Alın.
<laughs>
Yediniz mi? Ben yedim.
Pazarlardan da alabilirsiniz.
Evet. Canınız çektiyse videodan çıkabilirsiniz. Ama çıkmayın. Canınız çektiyse pazardan alın.
İzlemiş oldum. Valla çok güzel dutlar görüyorum ben.
<laughs> 2 saattir seni çekiyorum. Vallahi çok güzel dutlar görüyorum ben dediğimden itibaren seni çekiyorum. Hadi bunu boş verelim artık.
Alacağım ben yine de iki tane yolluk.
Yolluk. Aynı benim gibi düşünüyorsun. Şurada elmalarımız var ama olmadılar.
Ben aceleci davrandığım için açtım videoyu.
Şurada da ahudutlarımız var siyah.
Ne ya?
İsmi ahududu muydu onu bilmiyorum. Hayır ama ilaçlı onlar.
Ne?
Evet ilaçlı.
Nasıl?
İlaçlı işte.
Neden?
Çünkü ilaçlı. Oh, saçım saçım saçım.
Ver biraz da ben tutayım. Merhaba arkadaşlar şimdi.
Öyle ama. Boş video izlemesinler.
<laughs>
Beni niye çekiyor? Azıcık kendini çek.
Tamam. Ah, bak.
Birileri geliyor. Gel şu taraftan gidiyoruz. Şu an görünmüyoruz.
Arabamı.
Görünmez olduk. Simsiyah adam olduk.
Ya.
Ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum.
Ayağımı burkuyorum.
Kankişimi sınavlara çalışmaktan kurtardım.
Arkadaşlar bakın.
Bakar mısınız arkadaşlar? Saçımı görmeyin ama.
Çok güzel bir gün. Benim saçımdan göründü mü bilmiyorum. Ama inşallah görünür.
Görünmüştür. Evet.
Görünmediyse diğer videomuzda.
Arkadaşlar bu arada. <laughs>
<laughs> Az önce yanlışlıkla Zeynep'e çelme taktım. Ama düşmedi.
Bakın çünkü arkadaşlar ben şöyleyim. Bana gel.
Bak ayaklarımız da böyle.
<laughs>
Görünüyor mu bilmiyorum, böyle oldu.
Bak şöyle oldu bir dur. Göster.
İnşallah görünüyordur.
Blond şu an. <laughs>
Oldu ama düşmedi.
Bu da
Şurada yeni dünya var ama olmadı. Nev dünya, nev diyar. Şurada.
yeni dünyalar. Şimdi eğer olgunlaşmamışlarını görürsem alırım.
Hayır.
Yoklar.
Olgunlaşmamış zaten.
Şöyle kocaman kocaman çekirdekleri var arkadaşlar.
Açış. Meyve bu kadar, çekirdeği bu kadar.
Evet şu kadar.
Ne yapayım?
Elleri kınarı Mehmetçik. <laughs> Yeni istiyor.
Yüzüme niye vuruyorsun? Ya yapma.
<laughs> Elleri kınalı yamuk.
Sonra kötü görüntü çıkıyor.
Kötü görüntü.
Ve suç bende oluyor.
Neden?
Ama suç onda.
Neden?
Bu gülü de göstereceğim.
Bugün de bayağı güzeldir.
Bakın.
Hadi gel.
Bir dakika, ilk alttan gösterelim gel. Arkadaşlar canınız çekiyorsa.
Videoyu kapat.
Hayır kapatmasınlar.
Videoyu sonuna alın. Sonra izleyin.
Arkadaşlar. Balon buldum.
Oha, yetişebileceğim yerlerde simsiyahlar.
Hop. Hani nerede? Arkadaşlar. Ah.
Şöyle bir tane göstereyim mi?
Sen göster. Sen şunu tut.
Heh. Şöyle buldum ben.
Allah'ım akıyor ya.
Bitti. Bitti gitti.
Bence şöyle buldum. Elimde lekeler görebilirsiniz. Bu sabah okuldan eve gelince kendime dövme yaptım. Kalemle. <laughs>
Görünüyor mu?
İnşallah görünüyordur. Şimdi çıkalım, topluyorum.
Asıl madene gidiyoruz.
Şimdi yukarı çıkacağız.
Asıl maden. Bu maden arkadaşlar, bu madenin girişiydi.
Şu an siteden çıkıyoruz.
Şimdi madene
Bir dakika sen beni çek. Siteden çıkarken ben.
bekle.
Düzgün çek ama. Allah.
<laughs> Gözüktü mü ki? Ya
Gözükmüştür inşallah.
da fisara.
Gözükmemiş de olabilir.
Aa, ayağıma bir şey giriyor.
Ama boş ver.
Pek tutsana bir bak, bırakırım şuradan bak.
Hayır. 2 dakika tut.
Koydum tabletini, yukarıya bakıyor arkadaşlar.
Ya. Yukarıya da bakmıyor. Direğe bakıyor yani.
Ben alırım senin şimdi.
Arkadaşlar şu an siteden dışarı çıktık. Ve dut toplayacağız.
Sen benim için de al. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum şu an. Sadece kamerayı tutuyorum.
Orada ben olacağım.
Ben de o sırada size vişneleri göstereyim. Şurada vişneler de var. Ama daha olmadılar onlar da. Şuradalar. Şöyle vişne görebiliyorsanız görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle. Bunlar vişne. Kiraz sananlarınız olabilir ama vişne bunlar. Daha olmadı.
Ben eskiden vişne ne bilmiyorum.
Oh. Kiraz ne onu bilmiyordu bu kız eskiden. Evet, tam da bu kız. Gördüğünüz kız. <laughs>
Küpelerim de şekil.
Küpelerim şekil önümden çekil. Şurada çok güzel gördüm de boyum yetişmiyor. Arkadaşlar size şuradaki kötülüğü göstereyim. Bir dakika, görünüyor mu?
Görünüyor mu ki? Zoomla zoomla zoomla.
Zoomlayamıyorum. Aa, zoomladım.
Evet yani.
Arkadaşlar bu videoda yeni bir şey öğrendim. Zoomlamayı öğrendim. Şurada nerede o? Görünmüyor. Görünmüyor.
Yazık.
Ya niye görünmüyor?
Bilmiyorum.
Şurada size çok üzüntülü bir şey gösterecektim. Şurada kocaman bir tane dut var. Ama onu alamıyoruz. Şu an çok komik görünüyorum. Tamam, şu an oldu. Ben de buradan bakmaya çalışayım. Ama görüntü çok kötü olmuş. Ben size buradan göstermeye çalışacağım zoom zoom. Zoom zoom yaparak. Zoom yapmayı yeni öğrendim ve zoom benim çok işime yarıyor şu an. Şuralarda var mı? Buralarda Zeynep var. Kız bana da bırak. Hepsini yeme. Arkadaşlar bu hepsini yiyor.
Sen de mi istiyordun?
Evet, ben de istiyordum. Ne olabilir? İstemeyeceğim mi yani?
Aha. Hı.
Şuradan arkadaki gül görünüyor. Oh. Ya şunu gösteremiyorum şuradakini. Şurada. Görünüyor mu? Kendi olduğum yere getirip şöyle baksam.
Kahveyi de gösterelim mi?
Azıcık. Yok, görünmüyor. Niye görünmüyorsunuz dutlar? Burada olmamış var. Olmamışlar görünüyor, olmuşlar görünmüyor. Hayret.
Çünkü olmuşlar çok uzakta. Bu bize bir gıcıklık. Bana niye vermiyorsun ya?
<laughs>
O zaman kamerayı sen tut, ben çıkayım.
Tamam alacağım.
İyi. Al o zaman bana da.
%10'unu sana vereceğim.
%10'unu bana verecekmiş. Videoyu kapatıyorum. Şaka yaptım.
Şaka şaka %50.
<laughs> 150.
%50'ni veremem. Al. Al.
Thank you.
Bak buldum ilk siyahı sana verdim.
Yapma. Karşıda da dut var. Orada daha fazla var ama karşıya geçemiyoruz. Maalesef. Bu videoyu annem izliyorsa anne karşıya geçebilir miyim? Çok güzel görünüyorlar. Ama hiçbirine yetişemiyoruz. Bana şu an yüzde çeyreğini verdin. Bir tane verdi ya kız.
Ya arıyorum.
Hadi gel, boş ver boş ver. Video uzuyor. Sonra sıkılıyorlar.
Gel hanım ele.
Halam bugün ne söyledi biliyor musunuz? Bir videosu var, bir saate yakın. Gerçekten öyle bir videom olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi hanım el toplamaya gidiyoruz. Yine Zeynep'e yanlışlıkla çelme taktı. Ama düşmedi. Şunlar ne? Bunları geçen videoda sormuştum. Yorumlarım açık mıydı bilmiyorum. Geçen videoyu attım mı bilmiyorum. Geçen video silinen